Mutlu günler sayın seyirciler. Paranın Kripto Hali YouTube kanalı Sabah Raporu programına hoş geldiniz. Piyasalara ilişkin son durumu ekranlarınıza getireceğiz. Oradaki tabloda kripto paralardaki haber akışında böylece paylaşmış olacağız. İlk etapta Bitcoin'e bakarak söze başlayalım. Bitcoin tarafında ve diğer kripto varlıklar tarafında, altcoin'ler tarafında bir Amerikan enflasyon etkisini yaşadık. O da dün saat 16.30'da Türkiye saatiyle gelen enflasyon verisinin beklentinin altında kalmasıyla gerçekleşti. Biraz sonra bugünkü FED toplantısına ilişkin beklentiden de bahsedeceğiz ama düşük gelen enflasyon verisi, tahminlerin altında kalan bir enflasyon verisi piyasaya moral verdi. Morale çok ihtiyacı olan bir dönem kripto varlıklar piyasalarının. Çünkü mevcut durumda FTX krizi ve sonrasında yaşanan huzursuzluk ortamı halen şu an sürüyor. Bu verinin getirdiği bir alım hareketi oldu. Hani çok da sert bir hareket olmadı aslında veya devam gelen bir hareket şimdilik yok ama bir etkisi oldu. İzliyoruz. Bitcoin tarafında 18 bin dolara yaklaştı böylece fiyat. Bu da Türk lirası bazında 330 bin liranın geride bırakıldığının işareti oluyor. Bunun dışında endekslerimize bakacağız. Bitcoin'deki havayı anlamak için. Biraz iyileşme var. Yani 27 civarında olan bir endeks vardı. Korku ve açgözlük endeksine bakarsak yine tabii 100 üzerinden 30 olması yüksek bir oran değil ama en azından pozisyonlar korunuyor. Yani mesela son 24 saatte bazı altcoin'lerde daha çok satış olduğunu görmüştük. 48 saatte hatta gittiğimizde, biraz daha geriye gittiğimizde. Halen burada bazı coin'lerde düşüşler, fiyat düşüşleri var. Onu biraz sonra hikayelerine bakacağız. Ama burada genel Bitcoin havasından bahsedersek çok büyük bir algı değişikliği yok. Bunun dışında boğa ve ayı endeksine baktığımızda da durum çok benzer. Hatta düne kıyasla biraz daha iyileşme var. Yine 40'lı seviyelerde ve 50'ye doğru bir yavaş da olsa bir yaklaşma söz konusu. Buradaki tablo, yani bu bahsettiğimiz şu anki endekste sosyal medyadaki ve internet aramalarındaki aslında havayı biraz daha kokluyor. Bitcoin'e olan bakış açısını kokluyor. Bir üzerinden yaklaşık 50 olması bu açıdan çok negatif bir hava olmadığını da bize gösteriyor. Bakacağız, izleyeceğiz. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da yükseliş oldu. Dün yine Amerikan enflasyon verisinin etkisi olduğunu gördük. 1200 dolarlı seviyelerden 1300'lere artık gelmiş durumda. Orada da şu anda da Türk lirasında da 25 bin liraya yakın bir noktaya geldi bir Ethereum'un fiyatı. Bu noktada peki genel tablo nasıl? Bir genel resme bakalım. BNB tarafında biraz toparlama var. Aslında BNB'de son birkaç gündür düşüş olduğunu da görüyoruz. O da daha çok Binance'e ilişkin haber akışından kaynaklanıyor. Oraya biraz sonra bakarız. Bir miktar para çıkışı devam etti. Ama en azından hani 270 doların altında da inmedi. Yani oralarda en azından kalmadı. Biraz bir alım gelmiş gibi görünüyor o seviyeleri gördükten sonra. Bunun dışındaki tabloya baktığımızda biraz daha pozitif bir süreç var. Bu da işte Amerikan enflasyon verisinin etkisi olduğunu söylemek lazım. Farkındaysanız hani oranlar çok çok yüksek değil. Ama hani belli bir destek oldu. Moral verdi dememizin sebebi bu zaten. Bu diğer altcoin'ler tarafında da şu anda yansıyor. Bunun dışında tablo Solana tarafı %8'lik primle biraz daha öne çıktı. Böylece Solana tarafındaki fiyat da 13 dolara aşıp tabii 14 dolara iyice yaklaşmış durumda. Geri kalanındaki tabloya baktığımızda benzer hareketler var. Genelde primli AVAX tarafı 13 dolar üzerindeki resmini zaten güçlendirmiş durumda. Bunun dışında düşen burada pek yok. Genelde artılar. Toncoin zaten yükseliş yönünden ön plandaydı. Yani özellikle son birkaç gündür altcoin'lerde zaman zaman yaşanan düşüşler sırasında bile Toncoin kuvvetli kalmıştı. Onun üzerine koyarak devam ediyor. Orada da fiyat şu anda 2,5'a yaklaştı. Yani birkaç gün önce 2 dolar açtıktan sonra 2,5'a doğru gider mi konuşuyordu teknik açıdan. Neredeyse geldi. Hızlı bir artışı var Toncoin'in, oraya gelmiş durumdayız. Genelde diğerlerine baktığımızda da o kadar olmasa da, Toncoin kadar olmasa da yine yükselişler olduğunu görebiliyoruz. Son 24 saatlik hesaplamalara göre bu da genel ilk 30'a kabaca yansımış durumda. Metaverse'e bakalım. Metaverse özelindeki hareketlere bakarsak orada daha agresif hareketler de var. Mesela Axie, mesela Decentraland, Mana %10 güçlü yükselişler, net yükselişler var. Tümünde artı görüntü var ama mesela ApeCoin biraz satıcılığı geçtiğimiz günlerde. Öncesinde yükselmişti, sonra biraz satışa döndü. Şimdi biraz primli ama yani 24 saatlikte Axie ve Mana kadar en azından sert bir hareket yok. Ama genelde burada durum biraz daha pozitif görünüyor. Trendlere girenler neler bu sabah ona bakalım. Trendlerde Bitcoin yine ön planda, biraz daha yükselişiyle konuşuyor. Ethereum biraz toparladı. PancakeSwap, Ark bir süredir buraya giriyor. Terra Classic son birkaç ayda çoğunlukla buradaydı. Son birkaç gündür tekrar gündeme gelmeye başladı. İşte FTX token zaten hani haber akışından kaynaklı bir zaten durumda var. Orada hani yurt dışındaki FTX müşterilerinin paralarını alıp almayacağı meseleleri var. Davalar var. Oradaki FTX süreçten biraz sonra bahsedeceğiz. Bunun dışında taraftar tokenlara bakalım. Burada da taraftar tokenlarda Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe'deki hareketler kısıtlı. Galatasaray 1.86, Trabzonspor 1.07, Fenerbahçe 1,58 dolarda işlem görüyor. Bunun dışındaki birkaç tanesine bakarsak orada da genelde primli hava var. Yani taraftar tokenlar dahil bugün biraz daha artı bir görüntü, biraz daha pozitif bir hava olduğunu görebiliyoruz. Peki haberlerde ne var? Haberlerde Amerika'nın enflasyon konusu tabii ki ön planda. Bu hareketliliğin altındaki en temel sebep son işte akşam saatlerinden, dün saat 16.30'da veri geldi. O saatlerden bu yana yaşanan bir nispeten olumlu hava var. Bu da Amerika'daki enflasyon verisinin beklentinin altında kalması da oldu. Kasım ayında enflasyon %7,1.
Tahminlerin altında 7,3 gelmesi bekleniyordu. Bir önceki ay Ekim'de 7,7 civarındaydı, oralardaydı. Yani beklenenden daha düşük bir enflasyon olması demek bir yandan riskli varlıklara paranın gitme ihtimalini önümüzdeki dönemde arttırıyor. Riskli varlıklar sadece riskli varlıklar değil. Aslında dolardan biraz daha tüm diğer varlıklara, varlık sınıflarına bir para akışı olabileceğinden bahsediyoruz. O nedir? Akıllara gelen işte borsalar olur mu? Altın olur mu? Kripto paralar olur mu? Tahvil piyasaları olur mu? Dün altında bir yükseliş oldu. O da 1800 doların üzerine tekrar geri döndü. Oraya bir hareket katkısı var. İşte Amerikan borsasına bakıyorsunuz. Çok sert olmasa %1 civarı artı oldu enflasyon verisi sonrası. Bunun dışında işte tahvil piyasalarında biraz faizin bir miktar gerilediğini gördük. Kripto paraları gördüğünüz gibi bir miktar yükseliş yönünde etkiledi. O yüzden hani moral veren bir tabloydu. Tabii bunu Fed'le ilişkisi çok yüksek bu verinin. Çünkü Fed'e bugün faiz toplantısı var. Bugünkü toplantıyı değiştirecek türden, karar etkileyecek türden veri değil bu. Yani 50 baz puan zaten fiyatlandı ve beklenti o yönde ama bundan sonraki toplantılar kritik olacak. Bu toplantı sonrası gelecek yıl toplantılar başlayacak tekrar. Şubat ayında ilk toplantı yapılacak. Ocak'ta Fed toplantısı yok. Şubat ayının hemen başında var. Orada da acaba 50 değil de artık 25-25'lere mi geçecek Fed? Veya işte Şubat'ta, Mart'ta 25-25, iki tane 25 yapıp sonra durur mu? Belki bir ihtimal Mayıs'ta da bir faiz artırımı olur mu? Faiz tarafında bugünkü 50 baz puanlık faiz artırımı olması durumunda faizin üst sınırı %4,5 olacak. İşte %5'e kadar çıkabileceği yönde beklentiler var. Bu ne demek? Daha önce daha agresif tahminler vardı. Yani %5'in üzerinde bir Fed faizi olabileceğine ilişkin bazı öngörüler vardı. O biraz tırpanlanmış gibi görünüyor. Bunların hepsi işte biraz finansal piyasalar açısından pozitif, riskli varlıklara veya diğer varlıklara, en azından nakitte beklenen o dolar nakdinin diğer varlık sınıflarına kayması açısından da bir hareket getirebilir. O tarafta da kripto paraları da konuya bu açıdan bakıyoruz. Onu da söylemek lazım. İzliyoruz. Evet, bu noktada gelen haberlere baktığımızda Binance tarafındaki gelişmelerde Binance borsasından para çıkışının devam ettiği ilişkin haberler var. Son 24 saatte, yani 3-4 saat öncesinde çıkan haberlerde 24 saatlik para çıkışının 3 milyar dolar civarında olduğu söyleniyordu. İşte bu Binance için hani oldukça yüksek bir seviye. Daha önce görülmemiş seviyeler. Bu konuda işte Binance CEO'sunun yaptığı açıklamalar var. İşte bu durum borsa için bir tür stres testi diyor. Ve burada da işte Binance hakkında soruşturma açılabileceği, işte savcıların Amerika'da bu konuda hazırlıklar içerisinde olduğu, işte bunun dışında işte finansal suçlarla suçlanabileceğine dair bir haber akışı vardı ama henüz bu bir vücut bulmadı veya resmi bir karar var mı yok mu bilmiyoruz. Bir süredir zaten hani Binance burada soruşturma altında veya inceleme altında olan firmalardan bir tanesi veya taraflardan bir tanesi. Tarafı orayı izleyeceğiz. O yüzden bu haber akışının biraz BNB tarafından bir kayıp getirdiğini gördük ama 270 doların altlarını tutunmadı. Biraz daha bir alım hareketi var. FTX tarafına bakarsak biliyorsunuz dün açıklamıştık Sam Bankman-Fried, FTX kurucusu. Tartışmalar devam ediyor. Bazı Aslında uzmanlara göre tarihin en büyük finansal dolandırıcılıklarından birine imza attığı iddiası var. Davalar başlayacak muhtemelen. Bahamalarda şu an hapse atılmış durumda. Tabii artık yeni yılı orada karşılayacak gibi görünmekte. Amerika'nın iade talebi önümüzdeki günlerde muhtemelen zaten olacak. İzleyeceğiz. Orada da yine Sam Bankman-Fried'i zor bir dönem beklediğini zaten biliyorduk. Bunlar da beklenen gelişmeler. Bunun dışında tabii ki burada savcıların yaptığı yorumlar, bir yandan milyarlarca dolarlık müşteri fonunun yok edildiğine dair iddialar halen ortada. Bakalım oradaki yasal süreci izleyeceğiz. Bunun dışında işte Amerikan Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu Sam Bankman-Fried için bir dava açtı daha doğrusu emtia yasalarını ihlal ettiği gerekçesiyle. Tabii bu kripto varlıklar emtia mı yoksa bir yandan menkul kıymet mi, daha doğrusu işte Amerikan Sermaye Piyasası Kurulu'nda SEC tarafından denetlenmeli yoksa işte bahsettiğimiz Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu tarafından mı? O konu belirsiz ama herkes bir dava sürecine girdi. O yüzden bu konu biraz daha büyüyor. Daha sürecin belki de başındayız. Yani yasal olarak işin başındayız. Oradaki sonuçlarını belki aylar, yıllar içerisinde göreceğiz. Bu noktada işte FTX çöküşü konusunda da yine SEC Başkanı'nı suçlayanlar var. Daha doğrusu sorumlu tutulabileceğine dair bazı yorumlar var. Konu çok karışık veya çok şu an başında herkes biraz birbirini suçlar noktada. Ama sonuçta ortada ciddi bir sorun var. Bunların bir an önce çözülmesi tabii kritik. Diğer şirketlerin de aslında kendilerini güçlü olduklarını bir şekilde kanıtlamaları son derece kritik olacak diyelim. Bir başka haber Kanada'dan. Kanada'da Kanadalı menkul kıymet düzenleyicilerinin aldığı bir karar FTX çöküşü sonrası kayıt dışı kripto para platformlarına ilişkin kuralları sıkılaştırmak için de harekete geçmiş ve bir yandan da bazı kaldıraç yasaklarına dair haberler var Kanada tarafında. Bu düzenlemeler tarafını tetikleyecek türden bir haber olarak FTX tarafını zaten aktarmıştık. Bu da birçok ülkede yankı bulmaya devam ediyor. Evet, genel durum bu. Kripto paralarda Amerikan enflasyon verisinin getirdiği bir moral şu an var. Biraz daha pozitif görüntü. Bugün akşam saatlerinde FED kararını izleyeceğiz. Sonrasında ilişkin mesajlar önemli. Çok fazla agresif açıklamalar yapacak veya beklentileri çok değiştirecek türden bir FED karşımızda olmayabilir ama en azından bir sonraki toplantı 25 baz puan ihtimalini mi çıkacak çıkmayacak mı? Piyasa biraz daha o noktaya dikkat edecek gibi görünüyor. Evet, genel durum bu. Böylece Paranın Kripto Hali YouTube kanalı Sabah Raporu programının bugünkü yayının sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte 10.30'da canlı yayında görüşmek üzere.